Hocalara geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Dünya Edebiyatı'na başlıyoruz AYT Edebiyat'ta. Peki bu videomuzda neler var? Yunan, Latin ve Fransız Edebiyatı var arkadaşlar. Başlıyoruz. Arkadaşlar biraz detaylı bir video hazırladık. Ne olur ne olmaz diye açıkçası. Ama ne yapacağız? Çıkma ihtimali yüksek olan soruların, şahısların ve eserlerin üstünü tabii ki biraz daha fazla duracağız. Diğerlerinden de böyle biraz bahsedeceğiz arkadaşlar. Homeros arkadaşlar epik destanın ilk temsilcisidir. Yani Homeros'u bilmemiz lazım arkadaşlar. Homeros eşittir epik diyeceğiz. Ve aklımızın bir kenarında yer alacak arkadaşlar. Odisse ve İlyada onun destanlarıdır, eserleridir. Arkadaşlar Hesidos da didaktik türünün kurucusudur. Hesidos ve didaktik isimlerini yan yana ne yapmamız lazım? Öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Eserleri çok elzem değil ama didaktik türünün kurucusu olduğunu bilelim. Arkadaşlar bir de Safo var. Safo da ilk kadın şairlerdendir arkadaşlar. Ve lirizmin, lirik şiirin kurucusudur arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Kadın olması ve lirik şiirin kurucusu olması önemlidir arkadaşlar. Şarkı, düğün gibi eserleri var. Ezop zaten arkadaşlar biliyorsunuz, hepiniz çocukken ilkokulda vesaire okumuşsunuzdur. Fable türünün kurucusudur arkadaşlar. Hani şiir demişiz ama manzum yazıldığı için şiir demişiz. Ona takılmayın. Fable türünün kurucusudur arkadaşlar. Ezop deyince aklımıza ne gelecek? Fable diyecek arkadaşlar. Aeschylus deyince de aklımıza trajedi gelecek. Yani bunları bu isimlerle eşleştirin arkadaşlar. Bu türlerle eşleştirin ve bu şekilde hafızaya atın. Onun haricinde eserleri vesaire falan çok çok detay olur. Ne olur mesela Aeschylus der, eserlerine verir. Ya da Aeschylus'u sorar mesela. Çok düşük bir ihtimalle de olsa da. Zaten trajedi dediği zaman ne olacaktır? Aeschylus'u siz hatırlayacaksınızdır. Sofokles geliyor arkadaşlar. Sofokles Kral Oidipus eseriyle beraber hani gelirse gelir. Farklı bir eserdir arkadaşlar. O yüzden hani Sofokles'in sorulma ihtimali sadece Kral Oidipus'tan kaynaklanmaktadır. Yoksa soru olarak karşımıza gelme ihtimali düşüktür. Bu arada bu klasik Yunan'dan arkadaşlar eskiden soru geliyordu böyle hani böyle ta ÖS, ÖYS vesaire falan olduğu dönemlerde uzun zamandır gelmiyor. Sorular bir yerde bitecektir. Bakarsınız bir gün sorular belki de size denk gelir arkadaşlar. Euripides'in Andromak eserine ve Euripides'i bilmeniz yeterlidir arkadaşlar. Yine trajedi yazarıdır. Oyunlarda gerçek karakterlere yer vermiştir. Şimdi daha önce trajedide ne vardı arkadaşlar? Tiyatroda bahsetmiştik. Yarı tanrılar, tanrılar vesaire yer alıyordu. O yüzden Euripides'in de hani gerçek karakterlere yer veriyor oluşu ve Andromak eseri arkadaşlar önemlidir. Diğerlerine çok takılmamıza gerek yok.
Aristofanes arkadaşlar komedya türü deyince de Aristofanes aklınıza gelecek. Komedya ile Aristofanes'i ne yapacaksınız? Birbiriyle eşleştireceksiniz arkadaşlar. Herodotos bu da tarih türünün kurucusudur arkadaşlar. Benim çocukluğumda Ekmek Teknesi diye bir dizi vardı. Orada tarih Herodot abi, Herodot amca vardı. İşte buradan geliyor. Tarih türünün kurucusudur arkadaşlar. Theokrites de pastoral şiirin kurucusudur. Bunların sadece hani eserlerini vesaire falan ezberlememize gerek yok arkadaşlar. Theokrites pastoral, Herodot tarih, Aristofanes komedya şeklinde aklınızda kodlayın arkadaşlar. Bunları bilmeniz yeterli. Sokrates arkadaşlar ahlak felsefesinin kurucusu olarak aklımıza gelir. Sinofon da arkadaşlar anı türünün kurucusudur. Bu da ahlak felsefesi diyelim şuraya. Zaten yazıyor altta ama bu şekilde yazınca da benim aklımda daha çok kalıyordu. Ahlak felsefesi. Platon arkadaşlar felsefecidir. Platon'un da işte devleti bilmeniz yeterlidir. Platon ve devleti bilmeniz yeterlidir arkadaşlar. Aristo'ya gelince Aristoteles de yazıyor. Aristo diye okunuyor. İlginç bir okunuşu var. Bunun da arkadaşlar poetikasını ve Aristo'yu birbiriyle eşleştirmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Menandros'a çok fazla kasmanıza gerek yok arkadaşlar ama komedi türünde eserler verdiğini bilin. Şimdi Latin edebiyatına geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi Yunan edebiyatı dediğimiz Antik Yunan. Latin edebiyatı dediğimiz arkadaşlar Roma döneminin edebiyatı olacak, tamam mı? Oidius arkadaşlar mitoloji ve lirik türünde tanınır. Soru gelme ihtimali düşüktür. Terentius komedya yazarıdır. Ennius tragedya yazarıdır arkadaşlar. Bunları da sadece yine böyle bu şekilde kodlamanız yeterlidir ama bu üçüne de şu an kasmanıza gerek yok. Seneca arkadaşlar tragedya türün önemlidir. Burada soru gelme ihtimali yüksek olan sorular başlıklardan bir tanesi arkadaşlar Cicero'dur. Hitabet türünün ilk temsilcilerindendir. Hitabet deyince akla o gider arkadaşlar. Yine Herodot'la beraber Tacitus diye okunuyordur diye tahmin ediyorum. Unuttum okunuşunu. Tarih türünde eserler veriyor oluşu önemli. Vergilius'u da arkadaşlar nereden bileceğiz? Epik türle kodlayacağız. Yani Cicero hitabet, Tacitus tarih, Vergilius epik diyeceğiz. Latin edebiyatında bunları bileceğiz arkadaşlar. Horatius diye yanlış da olabilir. Bunu da lirikle bileceğiz arkadaşlar. Ve şu satir ile Epodoslar hani çok düşük bir ihtimalde olsa arkadaşlar belki karşınıza çıkar. Plautus da komedya yazarıdır arkadaşlar.
Şimdi Fransız edebiyatına geliyoruz. Arkadaşlar Latin edebiyatından da hani 3-4 tane ismimiz vardı soru çıkma ihtimali yüksek olan. Ya yüksek olan değil, soru gelme ihtimali olan. Şimdi Fransız edebiyatına geliyoruz arkadaşlar. Şimdi tabii ki her edebiyatta ne vardı? Yazılı edebiyata gelene kadar arkadaşlar sözlü edebiyat gelişmiş oluyor. Fransızların da arkadaşlar sözlü edebiyatında en önemlisi Chanson de Roland destanıdır arkadaşlar. Ama bunlar Rönesans'tan sonra biliyorsunuz Fransız edebiyatında bir parlama oluyor. Alıp başlarını gidiyorlar. Hatta bizi de etkiliyorlar arkadaşlar. Peki neler geliyor sonrasında? Montaigne gelecek ilk olarak arkadaşlar. Deneme türünün kurucusudur. Montaigne'i deneme deyince ne gelecek aklımıza arkadaşlar? Montaigne gelecek. Hatta ÖSYM arkadaşlar eskiden Montaigne'in denemelerinden çok soru soruyordu. Artık farklı yönlere yönelmeye başladı ama Montaigne'den eskiden çok soru sorardı arkadaşlar. La Fontaine fabl türünün usta ismidir arkadaşlar. Şimdi fabl türünün gelişimi nasıl? Önce Ezop, sonra La Fontaine geliyor arkadaşlar. Daha sonra da diğer fabılcılar geliyor. Yani bu derece önemlidir Ezop ve La Fontaine arkadaşlar. Fable'lar diye eseri vardır La Fontaine'in. Racine arkadaşlar klasizmin temsilcisidir. Bakın ne vardı? Antik Yunan'da klasizm akımında ne anlattığınızdan ziyade bunu nasıl anlattığınız önemliydi. Hatırlarsanız Yunan edebiyatında Andromak diye bir eserden bahsetmiştir. Bakın bahsetmiştik. Racine de yine aynısını yazmış. Dediğimiz gibi aynı eserler yazılmıştır ama önemli olan nasıl anlatıldığıdır arkadaşlar. Klasizm, Racine'le de klasizmi ne yapmamız lazım arkadaşlar? Eşleştirmemiz lazım. Molière arkadaşlar önemli tiyatrocudur. En önemli komedya yazarıdır. Yazarlarındandır demişiz ama yazarıdır diyebiliriz hatta. Buradan daha önce ÖSYM sorular sormuştum Molière'den. Gülünç Kibarlar, Hastalık Hastası, Cimri, Tartüf, Scapin'in Dolapları, Zoraki Evlilik ve Kibarlık Budalası arkadaşlar. Bu eserlerini bilmeniz yeterli olacaktır Molière'in. Corneille'e geliyoruz arkadaşlar. Bu da Fransız trajedyanın babası sayılan bir abimiz, edebiyatçımız. Şimdi arkadaşlar ne var burada? Bak tragedya nereden geliyordu? Antik Yunan'dan geliyordu. Fransa'nın ilk yıllarında da ne var arkadaşlar? Klasizm Fransa'da doğuyordu biliyorsunuz. Dolayısıyla Corneille ile tragedya, Corneille ile beraber tragedya Fransa'da da arkadaşlar Fransız edebiyatında da önemli bir hal kazanıyor ve Le Cid de önemli eseridir arkadaşlar. Boileau da arkadaşlar klasizmin kuramcısıdır. Şair ve eleştirmenlik yönü vardır. Çok fazla böyle sadece hani Boileau diye bir isim olduğunu bilmeniz yeterlidir bizim için.
Chateaubriand arkadaşlar, bakın isminden de belli Chateaubriand diye romantik bir ismi var. Fransız edebiyatının ilk romantik şairlerindendir arkadaşlar. Chateaubriand'la alakalı bunu bilmeniz yeterlidir arkadaşlar. La Bruyère portre türündeki eserleriyle tanınır. Zaten eserin adı arkadaşlar karakterlerdir. La Bruyère diye birinin olduğunu bilmeniz yeterlidir. Voltaire önemlidir arkadaşlar. Roman, hikaye ve tiyatroları vardır. Şapkamızın birini buraya düşürmüşüz herhalde. Espri yaptım. Voltaire arkadaşlar roman, hikaye ve tiyatroları olan bir edebiyatçımızdır. Milletlerin töre ve ruhuna dair eseri aklımızın bir kenarında bulunsun. Jean-Jacques Rousseau arkadaşlar Fransız devrimi deyince aklımıza Jean-Jacques Rousseau gelecek. Jean-Jacques Rousseau'nun en önemli yanı arkadaşlar Fransız devrimini ateşleyenlerden biri olmasıdır ve romantizmin de hazırlayıcısı, öncüsüdür arkadaşlar. Toplum Sözleşmesi eseri de önemli eserlerinden bir tanesidir. Jean-Jacques Rousseau eşittir Fransız devrimi arkadaşlar. Lamartine romantik şiirleriyle tanınır arkadaşlar. Bu şekilde bilmeniz yani romantik ve Lamartine yeterli. Victor Hugo arkadaşlar biliyorsunuz Victor Hugo da romantizmin önemli temsilcisi, hatta kurucuları arasında. Ne yapmıştı zaten? Cromwell diye okunuyordur herhalde. Adlı yapıtının ön sözünde arkadaşlar romantizmin kurallarını ortaya koymuştur. Sefiller ve Notre Dame'ın Kamburu zaten Victor Hugo deyince aklınıza gelen isimler arkadaşlar. Ama şu Cromwell'ı da unutmayalım. Ne yapmıştı burada? Romantizmin kurallarını bize vermişti. Stendhal arkadaşlar realizmin büyük romancısıdır. Yani bakın Fransızlar genelde ne yaptılar? Klasizmi gördük Fransızlarda. Romantikleri gördük. Realistler de Fransızlarda var arkadaşlar. Realizmin büyük romancısı ve psikolojik tahlillere önem veriyor olması yönünden bizim için önemlidir ve en önemli eseri de arkadaşlar Kırmızı ve Siyahtır. Bunu unutmayalım. Paul Valéry arkadaşlar şairdir. Önemli bir şairdir. Şair olduğunu ve Fransız olduğunu ve önemli bir şair olduğunu bilmeniz yeterlidir Paul Valéry için. Alexander Dumas Père romantizme bağlı roman yazarıdır arkadaşlar. Polisiye ve tarihi romanlarıyla tanınır. Monte Cristo Kontu önemli bir romanıdır arkadaşlar. Monte Cristo Kontu seçeneklerde gelme ihtimali olan bir eserdir arkadaşlar. Gustave Flaubert realizm kuramcısıdır bu da. Yani realizm üzerine, realizm akımına uygun bir şekilde romanlar yazmıştır. Madame Bovary'si çok önemlidir arkadaşlar. Madame Bovary ve Gustave Flaubert. Hatta bizde Bovarizm şeklinde bunun yansımaları vardır biliyorsunuz. Bizim Aşk-ı Memnu'daki Bihter'imiz Madame Bovary'nin kendisidir adeta.
Madame de Lafayette Cleves Prensesi arkadaşlar. Eserin ismi işte Le Crive de la Le Princesse de la Clèves gibi Fransızca bir isim var arkadaşlar. Bunun önemi de arkadaşlar ilk klasik roman olması, tamam mı? İlk klasik romandır arkadaşlar. Bu Clèves Prensesi ilk klasik romanımızdır. Madame de Lafayette de bir hanımefendidir. İsminden belli oluyor. Hanımefendi olup ilk klasik romanı yazması açısından önemlidir arkadaşlar. Balzac realizmin öncüsüdür ama eserlerinde neyi de görüyoruz? Romantizmin yansımalarını da görüyoruz arkadaşlar. Ve 90'dan fazla eser yazmış bir adamdır. İnsanlık Komedyası adıyla tek bir kitapta bütün eserlerini toplamıştır. Goriot Baba, Vadideki Zambak önemli eserleridir arkadaşlar. Hatta Goriot Baba bizdeki yaprak dökümünün aynısıdır. Daha doğrusu yaprak dökümü Goriot Baba'nın aynısıdır diyebiliriz arkadaşlar. Alphonse Daudet naturalizmin temsilcisi arkadaşlar. Pazartesi Hikayeleri, Değirmenimden Mektuplar ve Jack romanı önemli bir romandır arkadaşlar. Naturalizme verilen örnek romanlarda ne yapmıştık hatırlarsanız Jack'i vermiştik. Emile Zola arkadaşlar yine naturalizmin kurucusu ve deneysel romanın da anlayışının da arkadaşlar öncüsüdür. İşte soya çekimin, içgüdülerin ve sosyal koşulların bir ürünü olarak görüyordu hatırlarsanız naturalizm romandaki insanları ve Meyhanesi ve Nanası önemli eserleridir arkadaşlar. Emile Zola'yı da neyle hatırlamamız lazım? Naturalizm ile hatırlamamız lazım arkadaşlar. Baudelaire arkadaşlar sembolizmin öncü şairidir. Baudelaire ve sembolizmi birbiriyle eşitlememiz lazım arkadaşlar. Baudelaire'in sembolizmin öncüsü olduğunu bilmeniz bizim için yeterlidir arkadaşlar. Kötülük çiçekleri de böyle beyin bedava nasıl olsa atalım. Jean-Paul Sartre arkadaşlar varoluşçuluk akımını ne yapmıştır arkadaşlar? Edebiyata yansıtmıştır. Bulantı romanı önemli romandır arkadaşlar. Jules Verne arkadaşlar bilim kurgu romanlarıyla tanınır. Çocukken bunların hepsini aşağı yukarı okumuşuzdur. Yani ben okumuştum. 80 Günde Devre Alem, Dünyanın Merkezine Seyahat gibi. Hatta bunların bazılarının filmleri de çekilmiştir. 2 sene okul tatili ki şu an okul var ama yok gibi bir durumda aslında bunu yaşıyoruz. Tabii sınava hazırlananlar olarak sizin böyle bir durumunuz yok ama ara sınıflar şu an aslında iyiler. Neredeyse tatil yapıyorlar diyebiliriz. Tabii işin esprisi bu ama 2 sene okul tatilinde ne olurdu? Tatlı olurdu tabii ki. Albert Camus arkadaşlar bu da yine varoluşçuluk akımını edebiyata yansıtanlardan biridir. Vebası ve yabancısı önemlidir arkadaşlar. Yani yabancı eseriyle Albert Camus'u birbirine eşleştirmeniz lazım.
André Gide arkadaşlar, André Gide'in şeyini bilmeniz, hani hümanist birisi olduğunu bilmeniz yeterlidir. Ya da Fransız edebiyatında André Gide diye bir edebiyatçının olduğunu bilmeniz yeterlidir. Fenelon'un en önemli yönü ise arkadaşlar Türkçe'ye çevrilen ilk roman olan Telemak'ın yazarının olmasıdır arkadaşlar. Fenelon'un özelliği. Maupassant arkadaşlar, Maupassant bizim için önemli. Maupassant tarzı öykü verilen olay öyküsünün kurucusu. Bunu da biliyoruz arkadaşlar. Eserleri de öykülerini bilmeniz yeterlidir. Romanlarından ziyade Tombalak ve Ayışa diye öyküleri vardır. Maupassant'ın en önemli yönü arkadaşlar neydi? Olay öyküsünün kurucusu. Olay öyküsü yazalım. Beynimize iyice yerleşsin. Ama zaten siz bunları ezberlediniz, yaladınız, yuttunuz. Mallarmé arkadaşlar sembolizmin öncülerindendir ama bir Charles Baudelaire değildir. Yine de böyle bir abimizin olduğunu bilelim. Arthur Rimbaud da arkadaşlar yine sembolist yazarlar, şairler arasında olduğunu bilelim arkadaşlar. Bunun bir yönü de arkadaşlar empresyonizme de öncülük etmiş olmasıdır. Verlaine de arkadaşlar sembolist şairlerden bir tanesidir. Concord kardeşler de arkadaşlar naturalizmin önemli temsilcidir. Hani bunların kardeş olması ve naturalist olması bizim için önemlidir. Şu jurnalda aklımızın bir kenarında bulunsun. Eluard da arkadaşlar mektuplarıyla tanınmış birisidir. Galaya Mektuplar adlı bir eseri vardır. Bunu bilmeniz yeterlidir diyoruz ve Dünya Edebiyatı bir videosunun sonuna geliyoruz. İkinci videoda görüşmek üzere arkadaşlar.